Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. AYT Tarih'te sorularla full tekrarda biz 12. gündeyiz. 12. günde devletleşme sürecinde savaşçılar ve askerler konusunu ele alacağız ve bunu değerlendireceğiz sizinle. Bundan önceki bölümlerin hepsine siz kanalımızın oynatma listesinden erişebilirsiniz. Tarih, coğrafya, felsefe ve din kültürüne ait konu ve soru videolarına da kanalımızdan erişmeniz mümkün diye. Hadi bakalım başlayalım. Devletleşme sürecinde savaşçılar ve askerler. Birinci adım, ilk sorumuz bizim için gelsin. Diyor ki soruda başkent İstanbul'un güvenliğinden sorumlu olup gerektiğinde Divan-ı Hümayun'a çağrılan görevli bizim için kim? Şehremini, Yeniçeri Ağası, Subaşı, Kazasker ve Kaptanı Derya seçenekler arasında bulunuyor. Şimdi burada Şehremini özellikle saray, kamu binalarının tamiri ve bakımıyla görevli bir emin. Birun'un bir görevlisidir burada. Bu yüzden Şehremini'den bahsedilmiyor. Subaşı taşrada ordu işleriyle, güvenlik işleriyle ilgilenen devlet görevlisi burada. Kazasker verilmiş. Osmanlı'da kazaskerler biliyorsunuz ki özellikle yargı ve eğitim teşkilatı ile ilgili sorumlu kişilerdi kazaskerler. Bir de Kaptanı Derya vurgulanmış. Kaptanı Derya bizim için donanma komutanıdır. İstanbul'da bulunduğu zamanlarda da divana katılırdı. Peki sorunun doğru cevabı ne? B seçeneği, Yeniçeri Ağası hem İstanbul güvenliğinden sorumlu hem de gerekiyorsa Divan-ı Hümayun'a icazet alınması noktasında çağrılıyor. Gelelim ikinci soruya. Tapu tahrir defterlerini tutan, tımarların düzenlenmesi ve dağıtılmasını sağlayan kimdir diye sorulmuş. Şimdi seçeneklerdeki defterdar Osmanlı maliyesinden sorumlu. Kazasker dedik az önce. Yargı ve Eğitim Teşkilatı ile Taşra İdaresi'nden sorumlu. Reis-ü Küttablar ilk dönemlerde nişancının altında çalışan ama daha sonraları dış işleriyle ilgilenen görevliydi. Sorunun doğru cevabı nişancıdır. Çünkü nişancı devletin iç ve dış yazışmalarını yapan, aynı zamanda bu tapu tahrir defterlerini tutup tımarların düzenlemesi ve dağıtılması noktasında da önemli görevlidir. Vezirler ise sadrazama devlet işlerinde yardım eden devlet görevlisi bizim için. Evet, geldik üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde divanın günümüzdeki Yargıtay ve Danıştay gibi üst mahkeme görevi de yaptığını kanıtlar niteliktedir? Şimdi bir defa neyi bilmemiz lazım? Yargıtay ve Danıştay'ın ne oldu? Özellikle Yargıtay ortaya çıkan yani mahkemelerde günümüzde biliyorsunuz ki kararların merci alanlarından biridir. Yargıtay'a taşınır alınan kararlar ceza muhakemede. Danıştay'da ise idari düzenlemeler bir üst mahkeme olarak buraya taşınır. Yani her ikisi de bir üst mahkemedir. Eğer hani alttaki mahkemeler yanlış karar verdiği düşünülüyorsa veya doğru karar alınmadığına inanılıyorsa bu mahkemelere taşınır durum. Peki divanın bu niteliği taşıması hangisi olabilir? Bakalım. Askeri, hukuki, idari işlerle karar verme değil. Yerel mahkemenin yanlış karar verdiğini düşündüğü unsurları temyize taşıma. Evet, bu var. Çünkü Yargıtay ve Danıştay da aynı zamanda bu görevi görüyor. Birinci derecede devlet işlerinin konuşulup karara bağlandığı yer. Tamam, divan öyle noktalardan biridir. Son kararda padişaha bağlı ama burada Yargıtay ve Danıştay gibi çalışmasına atfediliyor. Biz şimdi tarih sorularında genelde hata yaparken üstteki vurguları kaçırırız. Ve hani genel tarih bilgisiyle cevap vermeye çalışırız. Halbuki soru sizden her zaman başka bir şey ister. Yani genel tarih bilgisinden hareket etmeyin her zaman. Soru senden ne isteniyorsa orada kal. Haftada 4 gün toplanan divanın 2 günü halkın sorunları dinlenir. Burada alınan kararlar Osmanlı hukuk sisteminde kanun sayılır demiş. Bakın bunlar divanla ilgili doğru bilgilerdir ama bu parçada bize istenen Yargıtay ve Danıştay gibi çalışma stili. Geldik bu soruya. Yukarıdaki paragrafta Osmanlı padişahlarında bulunması gereken vasıflardan hangisinden bahsedilmemiş deniliyor. Şimdi liyakat esaslarını gözetme, hoşgörülü olma, adaletli olma, halkın huzur ve refahını gözetme, örfi ve şer'i kurallara uygun davranma seçenekler de var. Bunları okudum ki yukarıda paragrafı okurken hani görüp görmemeye göre eleyelim. Şimdi padişah adaletli olmalı. Mesela hemen en üstte gördük adaletli olma. Ülkeyi şeriatlara uygun olarak yönetmeli. Şer'i kurallar, örfi kurallardan da muhakkak bahsetmiştir. Bu da var. Ordunun başında cihat ve gaza amaçlı fetihlerde bulunmalı. Askeri koruyup gözetmeli. Devleti idare edecekleri seçerken iltimas ve haksızlığa göz yummamalı. Yani liyakat esastır. Liyakat nedir? Hani hiçbir ayrıcalık gözetmeden kişilerin ehliyetine göre seçebilmektir. Halkın huzuru ve refahını göz ardı ederek bolluk içinde yaşamalarına ve ülke hazinesini savurganca kullanmalarına müsaade etmemeli. Halkın huzuru ve refahı da var burada. Kendi çıkarları için çalışan, devletin ve halkın çıkarlarını gözetmeyen idarecileri görevden alarak cezalandırmalı. Yine adalet burada ön planda ama dikkat ederseniz hoşgörü niteliğiyle ilgili bir şey vurgulanmamış. Devam edelim. Hangisinde Topkapı Sarayı'nın bölümleri birlikte verilmiş demiş. Yeni Saray ismiyle de bilinen padişahlar için bir baba ocağı sayılan Topkapı Sarayı'nda padişah ailesi ve birlikte ikamet etmiş ve devleti buradan yönetmiştir. Peki bölümler Bizim için Topkapı Sarayı'nda nelerdi? Birun, Enderun ve aynı zamanda haremdi, değil mi? Peki burada Birun neydi? Sarayın dış bölümüydü. Doğrudan padişaha bağlı Yeniçeri ağası Birun'da bulunuyordu. Altı bölük halkı, cebeciler, topçular, çaşnigirler, seyisler, müteferrikalar bu alanda bulunurdu. Babüssaade kapısı ile de Enderun'a bağlanırdı. Peki Enderun neresiydi? Orası da iç bölümdü. Padişahın güvenilir hizmetkarları buradaydı. Büyük odadan, küçük odadan, seferli odasından, duacılar odasından, kiler odasından, hazine ve has oda gibi 7 odadan oluşuyordu. Devletin ihtiyaç duyduğu devlet adamları da bu bölümde yetiştiriliyordu. Bir de harem vardı. Hükümdarın ve ailesinin bulunduğu bölümdü burası. Arapçada yasak anlamına gelir harem. Saray kadınları burada eğitim öğretim görüyordu. Harem ağası da haremin yöneticisi konumundaydı. O zaman Birun, Enderun ve harem burada bölümlerdir. Diğer ifadeler ise alt kısımlardır. A seçeneği doğru cevap. Şimdi Enderun'daki görevliler ve görevi verilmiş ve eşleştirmelerden hangisi doğru değildir denilmiş. Bakalım. Has odabaşı, has odanın amiridir. Silahtar Ağa, padişahın silahlarından sorumlu olan kişidir. Çuhadar Ağa, padişahın kaftan ve kürklerine bakan görevlidir. Rikaptar, padişahların çizme ve ayakkabılarından sorumlu kişidir. Bir de kim vermiş? Kapı ağası. Sarık ve çamaşırlarını muhafaza eder deniliyor. Halbuki bu sarık ve çamaşırlar tülbent ağasının görevidir. Sarayın genel sorumlusudur kapı ağası Enderun kısmında. Bu yüzden bu hatalı bir ifade. Ve birinci adımdaki son sorumuz. Aşağıda verilen görevlerden hangisi Birun'da yer almaz denilmiş. Şimdi müneccim başı var. Gelecekle ilgili tahminde bulunan kişilerdir bunlar. Burada var. Hekim başları var. Hani burada sarayın hekim, hani tıbbi, sağlık hizmetlerine orada sürdüren kişilerdir. Bunlar da burada söz konusu. Darüssaade ağası var deniliyor. Şimdi Darüssaade ağası buranın bir görevlisi mi? Darüssaade ağası. Sanki bu alanda değil, değil mi? Burası hatalı bir nitelikte. Devam. Çaşnigir başı demiş. Sofra hizmetleriyle ilgili bir devlet görevlisi. Şehremini ise sarayın aynı zamanda kamu binalarının tamirat ve bakımıyla uğraşan bir kişidir. Bu yüzden bir onda Darüssaade ağası bu alanda nitelikte bulunmuyor. Darüssaade ağasını biz ağırlıklı olarak harem kısmında saray ağası olarak da bilinen kısımdır. Sarayın temizlik ve düzeninden harem kısmında görebiliriz. C seçeneği sorunun doğru cevabı. İkinci adıma gelelim. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Saray Teşkilatı'nın Birun kısmında yer alan görevlerindendir deniliyor. Birun'da dikkat ederseniz sormuş. Şimdi Rikaptar demiş. Rikaptar bizim için Birun muydu yoksa Enderun muydu? Hatırlarsak padişahın çizme ve ayakkabılarıyla ilgilenen bir Enderun görevlisiydi.
Ama eminlerin hepsi mesela saray mutfağının amiridir, matbaa amiri. Burası Birun'dadır. Müneccim başları da gelecekle ilgili tahminde bulunuyorlar. Onlar da Birun kısmında yer alıyor. O zaman 2-3 sorunun doğru cevabı. Divan-ı Humayun'da yer alan bazı devlet görevlilerinin sayısı devletin sınırlarının genişlemesine paralel olarak artar. Buna göre görevlilerden hangilerinin sayısının ülkenin topraklarının genişlemesine bağlı olarak artması beklenir? Ülke toprakları artarsa vezir sayısı artar. Devlet işlerinde çünkü bunlara ihtiyaç var. Kazasker sayısı da artıyor. Topraklar arttıkça ve büyüdükçe bu da söylenebilir. Ama nişancı sayısı artmaz. O stabildir. Vezir ve kazasker sayıları artmaktadır. Kazaskerler biliyorsunuz taşla ilgili görevleri de vardı. Vezirler de devlet işlerinde sadrazama yardımcı oluyordu. Topraklar fazla olması demek yani bu insanlara daha fazla ihtiyaç duyulması demektir. 1-2 doğru cevap. Bir sonraki sorumuz gelsin. Fatih Sultan Mehmet merkeziyetçi devlet yapısını güçlendirmek amacıyla aşağıdakilerden hangisini yapmamıştır deniliyor. Müsaade uygulamasını hayata geçirdi. Haksız yolda devletten kazanç elde edenlere karşı mallarına el koyma hakkıydı. Haremden evlenme geleneğini başlattı. Niye? Çünkü dışarıdan evlendiği zaman o kızın ailesi saraya ortak koşuyor değil mi? Bu da bir otorite sıkıntısıdır. Devlet adamlarını Türkmen kökenler yerine devşirmelerden seçecektir. Yine aynı mevzu evlenme geleneğinde olduğu gibi saraya ortak koşulmasını engellemeye çalışıyor. Çünkü hani devşirmeler kullarıdır. Padişahın da onların üstünde de yargı yetkisi var. Bir öldürme yetkisi var. Kendi kulları olduğu için. Bu yüzden bunlardan seçecek. Devlet hanedanın ortak malıdır anlayışını getirme. Halbuki Fatih Sultan Mehmet döneminde şimdi Osman ve Orhan Gazi dönemlerinde hükümdarlık, yani Osmanlı tahtı hanedanın ortak malıydı. 1. Murat döneminde padişah ve oğullarının da, Fatih döneminde ise padişahın malı olarak geçmiştir. Bu ifade yanlış. Kardeş katlini yasallaştırma yine Fatih döneminde yapılan düzenlemeler arasındadır. Siz soruya bakın. Ben de noktada bir şeyden bahsedeyim sizlere. Şimdi bizim bu seneki kitaplar baskı olarak yer almıyor. Kitapları siz Google kitaplar içerisinde ister Apple Store'dan ister Google Play'den Sosyal Hocam diye aratıp Google kitapları içerisinde bulabilirsiniz. Yine bu videoların açıklama kısmında sabit tutulan yorumlarında bu linkler var. Bunlardan biri de AYT Tarih Full Tekrar çözümlü soru bankasıdır. PDF halindedir. 10 liralık bir fiyatı vardır. Bir sembolik fiyat niteliğinde. Kitap çözümlü sorulardan oluşuyor ve hani binlerce soru burada. Tarih ve zamandan başlayıp Çağdaş Türk ve Dünya tarihine kadar içerisinde yer alıyor. Çok orijinal, çok güzel sorular vardır. Emin olun bu kitap bittiği zaman tarihe bakış açınız ve ufkunuz genişleyecektir. Bu bağlamda fırsat sağlamanızı tavsiye ederim. Bilginiz olsun bu kitapla ilgili. Evet, şimdi soruya tekrar geri dönelim. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde yazılan ilk siyasetname aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi siyasetnameler hem devrin hükümdarlarına hem de devletin ileri gelenlerine hem de daha sonra bu görevi üstleneceklere yol gösterme, tavsiyelerde bulunma amacıyla kaleme alınan eserlerdir. Ve siyasetnamelere göre de devlet idaresinde adalet anlayışında en başta gelen unsur erdemdir. Padişahın da yerine getirmesi gereken en önemli görev de adaleti sağlamaktır. İlk olarak Şeyh Oğlu Mustafa tarafından kaleme alınan Kenzül Kübara ve Mehekkül Ulema ilk siyasetname olarak bilinmektedir. C seçeneği sorunun doğru cevabı. Devam. Osmanlı Devleti'nde yukarıda verilen konularla ilgili divan üyeleri seçenekler hangisinde doğru olarak verilmiştir deniliyor. Şimdi divanda büyük davalara bakan Osmanlı'da kimdir? Kazasker'dir. O zaman kazasker buraya geldi. Hazinenin durumu ile ilgili divanda padişaha bilgi veren ve hazineyle bu kısımda ilgili olan kimdi? Defterdardır ve divanda alınan kararları mühimme defterlerine nişancılar yazar. O zaman defterdar 2 oldu. Bakalım. Kazasker 1 oldu. Burada. Ve divanda alınan kararları mühimme defterlerine nişancı 3 oldu. Evet. 3'ü. Sorunun doğru cevabı E seçeneği. Hepsi birbirini tuttu burada, değil mi? Divan-ı Hümayun'la ilgili olarak hangi bilgi doğru değildir deniliyor. Bakalım. İlk defa Orhan Bey döneminde kurulan, hükümdar nerede olursa orada toplanan, devlet adamlarından şikayetleri olan vatandaşların başvurabildiği, Fatih'ten sonra başkanlığında sadrazama bırakıldığı bir yerdir. Divan kararları kat'i olup padişaha dahil herkesi bağlar diyor. Halbuki son söz ve son karar padişahındır. Ve ikinci adımın son sorusu. Yukarıdaki divan görevlerinden hangileri 16. yüzyıldan sonra Divan-ı Hümayun toplantılarına katılmaya başlamıştır deniliyor. 16. yüzyıl vurgulanmış burada. Reisül Küttab ilk olarak hani zaten biliyorsunuz nişancının altında bir kalem iken daha sonra devlet siyaseten dış siyaseti arttırdığı için dış işleri niteliğinde ön planda. Şeyhülislamlar da ilk dönemlerde fetva unsuru niteliğinde divanda alınan kararları tasdik niteliği bulunurken 16. yüzyıldan sonra artık bu toplantılara katılacaktır. Ama kazaskerler ilk dönemlerdendir var. O zaman 1 ve 2 D seçeneği doğru cevap.
Ve üçüncü adım sorulara geldik. Hangisi siyasetname tarzında yazılmış eserlerden biri değildir deniliyor. Neydi siyasetnameler? Hem devrin hükümdarlarına ve devletin ileri gelenlerine hem de daha sonra bu görevi üstleneceklere yol göstermek, tavsiye bulunmak amacıyla yazılan eserlerde o Şeyh oğlu Mustafa tarafından yazılan Kenzül Kübara, Mehekül Ulema ilk nitelikte bilinen eserlerden biriydi. Yine Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig'i, yine Nasihat-ı Sultan Murat ve Koçi Bey Risaleleri ki Sultan Murat döneminde, 4. Murat döneminde kaleme alınan siyasetname tarzı eserlerdir. Bu nitelik unsuru içerisinde gösterilebilir. Ama E seçeneğinde verilen bizim için İhya, telaffuz da zor bunun değil mi? <laughs> Böyle terimleri de telaffuz etmekte ne kadar zorlanıyorum. İhya'yu, İhya, İhya'u, Ulumettin Din. Bizim için Gazali tarafından kaleme alınan bir eserdir ki bu eserde Gazali başta böyle tasavvuf ve ahlak olmak üzere fıkıh, kelam gibi ilimlere de bilhassa amaçları bakımından yeni yaklaşımlar getirerek de yazmış olduğu bir eserdir diyelim. İhya-ü Ulumiddin. Evet, öyle telaffuz edelim. <laughs> Evet, gelelim bir sonraki soruya. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde merkezi otoritenin güçlendirilmesi ve istikrarının sağlanması için bazı uygulamalar gidilmiştir. Bu uygulamalar arasında gibi uygulamalardan hangisi gösterilemez deniliyor. Bakalım bunlardan hangisi bu temel uygulamalar arasında değildir. Şimdi diyor ki devletin toprakları padişahındır anlayışının benimsenmesi Fatih döneminden itibaren doğru. Müsaade uygulaması yine Fatih ile beraber. Niye? Çünkü haksız yolla kazanca gidenlerin yani burada kazançlarına el koyma, mallarına el koymadır. Bu da otoriteyi her zaman kuvveti tutar. Halk ile devletin arasında açılmasını engeller. Divan-ı Hümayun toplantılarına Vezir-i Azam başkanlık etmesi ise burada gösterilemez. Hani bu işte istikrar veya merkezi otoriteyi kuvvetlendirmeye yönelik değildir. Bu tamamen padişahın kendi otoritesiyle ilgilidir. Bu yüzden yalnız 3 C seçeneği sorunun doğru cevabı. Peki padişahın kendi otoritesi nasıl artıyor? Sadrazam oraya başkanlık yapınca. Çünkü diğer devlet adamlarının padişahı etkilemesinin önüne geçiliyor. Yukarıdakiler hangileri diğerlerinden daha sonra divana katılmıştır deniliyor. Az önce de aslında bakmıştık 16. yüzyılda kimler katılmış diye. Reisül Küttab, Kaptanı Derya ve Şeyhülislam bunlar sonraki dönemlerde katılmış. Ama vezir, nişancı, kazasker, defterdar ilk dönemlerden beri var. Bu yüzden A seçeneği sorunun doğru cevabı. Devam. Topkapı Sarayı padişahın ikameti dışında devlet idaresinin ve devlet adamı yetiştirilmesinde merkezi konumdaydı. Peki Topkapı Sarayı'nda devlet adamı yetiştirilmesinin merkezi neresiydi? Enderun'du değil mi? Enderun İç Saray Okulu olarak da biliniyordu ve burada devlet adamları liyakatına ve niteliğine göre yetiştirilirdi. Padişahın güvenilir hizmetkarlarının yetiştirildiği Enderun'da görev yapanların yükselebileceği en üst oda hangisidir deniliyor. Has oda, büyük oda, sefer odası, küçük oda ve hazine odası. Hatırlarsınız Enderun bizim için 7 odadan meydana geliyordu. Bunlar büyük oda, küçük oda, seferli odası, doğancılar odası, kiler odası, hazine odası ve en son noktada has odadır. Has oda artık padişaha en yakın oda niteliğindedir. Bu yüzden Enderun'da en son görev niteliğinde buraya ulaşabiliyorsun. Mesela Kanuni döneminde Sadrazam olmadan evvel İbrahim, Pargalı İbrahim'in paşa olmadan evvel has odabaşı olduğunu biliyorduk değil mi? A seçeneği sorunun doğru cevabı. Topkapı Sarayı'ndaki bölüm hangisidir diyor. Devlet işlerinin yürütüldüğü, elçilerin kabul edildiği, bayramlaşma merasiminin yapıldığı, Yeniçerileri Urlufe dağıtıldığı. Bu sarayın dış bölümü olarak bilinen ve doğrudan padişaha bağlı Yeniçeri ağasının da bulunmuş olduğu neresiydi? Bir oldu. Değil mi? Yeniçerilerin Urfesi de bu alanda dağıtılıyor. Ve son sorumuz. Hangisi Enderun'un hizmetlerinden biri değil? Silahtar Ağa, Çuhadar, Tülbent Ağası, Darüssaade Ağası ve Kapı Ağası. Az önce demiştik, bir onda da görmüştük. Darüssaade Ağası bu alan içerisinde değil. Peki Silahtar Ağa ne yapıyordu? Padişahın silahlarıyla ilgileniyordu. Çuhadar Ağa kaftan ve kürkleriyle, Tülbent Ağası sarıkları ve çamaşırlarıyla, Kapı Ağası da genel sorumlu nitelikte burada mevcuttu. Evet, bitti sorularımız. Olabildiğince seri çözmeye çalıştık. Gelecek soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hadi bakalım, hoşça kalın.